Evet, solunum cihazımız bu şekilde. Nurçin ablaya hayır yapan, bu konuda destek olan bütün kardeşlerimizin Allah razı olsun. Cihazını aldık. Ve hayırseverlerimiz, kıymetli abilerim, Nurçin ablamızın solunum cihazı için bağışlamış olduğunuz yardımlarınızı Hacı abimizle birlikte geldik. Teslim ediyoruz kendisine. Yeni cihazımız sipariş verdik. Postayla adrese geldi. Biz de bugün gelip cihazımızı teslim ediyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Allah Teala sizden kat ve kat razı olsun. Bu konuda Allah'a şükrediyoruz ki bu cihazı teslim etmek Rabbim bizlere nasip etti. Hayır yapan kardeşlerimize nasip etti. Nice kardeşler gelip geçti. Dediler ki biz hani alacağız, nasip bizeymiş. Bu ablamıza da Rabbim sabırlar versin. Allah-u Teala tez zamanda acil şifalar ihsan etsin. Rabbim bir an önce sağlığına kavuştursun. Zira her şey onun elinde. Allah-u Teala'nın elinde. Biz ablamızdan çok şey öğrendik. Burada bir 15-20 dakika kaldı. Sabrıyla, metanetiyle bize verdiği bir nefesin ne kadar önemli olduğunu kendisi bize ima etti, söyledi. Gerçekten yani dışarıda güle oynaya oynayan insanların derin bir nefes alıp solunum alması, nefes alması büyük bir nimet olduğunu bu ablamız bize öğretti ve onun şükrü, onun bu haliyle de bir kitap yazması, topluma faydalı olması, düşünceleriyle, fikirleriyle faydalı olması da o da apayrı bir güzellik. Rabbim yardımcısı olsun. Aletinizi sizlere teslim ediyoruz. Bizlere dua edin, hayırseverlere dua edin. Bu konuda çalışmalarımızın daha iyiye gitmesi için desteklerinizi, dualarınızı da bekliyoruz. Allah razı olsun. Allah-u Teala yardımcınız olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin.
Allah
Yani öncelikle sizlere, daha sonra destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim yolunuzu açık etsin. Yolunuz çok güzel. Bu yolda inşallah muvaffak kılsın sizleri. Allah kabul etsin hayrınızı. Bunu ve daha nicelerini sizlere nasip etsin.
Evet.